Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Shadow Fight ikiye devam ediyoruz. Şuradan en son turnuvadan devam ediyoruz. Burada kavga diyelim ve devam edelim. Tron'a karşıymışız. Şöyle bir tık alçaltalım. Aynen, hem benim sesim gelsin hem oyunun sesi gelsin. Hatta böyle hafif fazla olur. Bir saniye durdurup şuradan oyunun müziğinden ayarlayayım. Hatta dur kendimden ayarlayayım. Aynen böyle en iyisi. Devam diyelim. Şöyle. Aha, alttan bize bir şey geçirdi. Şimdi şuradan şöyle vuralım. Şuradan şöyle dakır dakır. Ya biz galiba böyle yön verince daha kötü oluyor. Hı. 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 İşte bu. Head hit. Headshot değil. Head hit. Şöyle vuralım. Böyle. Şöyle geri gidelim. Sonra böyle vuralım. Artı böyle vuralım. Böyle böyle. Bir de yere vuralım. Tüh, neredeyse perfect alıyorduk ha. Oo. Neredeyse perfect alıyorduktan yarı cana geldik. Bu nedir? Bu ne hınçtır yiğidim. Seni tanımak isterim. Hayır diyeceğim çünkü <laughs> oynamak istemiyorum oyununuzu. Hani oynamak istiyorum ama oynamayı şu an istemiyorum. Hani şu an video çekiyor olmasaydım size beş puanı buradan yapıştırırdım. Oo, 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 oo. Dur hop. Bir yavaş. Sakin ol. Yani bir sakin ol ya. Aa, sanki ben comeback atamıyormuşum gibi davranıyorlar. Çok sinirimi bozuyorlar. Şöyle arkasına geçip oradan şu hareketle başlarsak. Ardından bu hareketle. Ardından şu hareketle. Ardından şöyle. Şu hareketlerle vuraraktan.
Onu hemen böyle patır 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 adı verdiğimiz hareketle yeniyoruz. Vay, bir başarının kilidini açtı. Zor ölün dövüşçü mü? Ilgın. <laughs> Ilgın. Bakalım biraz şunu, heh, şunu şeyini alalım. Şuradan da şuna girelim. Zırh geliştirme zaman geldiğini şu musun? Göster diyelim. Satın al diyelim. Ama bundan sonra onu almadan önce şöyle bir silah alalım. Buradan bunu almaya daha çok var. Aslında bir savaş sonra alabiliriz diye düşünüyorum. Bu hala imkansız. Normalde bunu oynayalım. Bunun ödülünü alalım. Sonra kaskı alalım. Aa, Iron. Bunun hikayesini biliyorsanız neden böyle dediğimi anlamışsınız. <laughs> Ben de bunun hikayesini internette gördüm zaten. Tüm karakterlerin hikayesini bilmiyorum tabii ki. Oo. Her halükarda vururum hamlesi bu. Oo, şimdi o bizi indirdi ha. Şöyle vuralım. Şöyle onu yere yapıştıralım. Bir tane şöyle tekme vuralım. Bir tane de böyle uçan artı Hanya diye kafasına şöyle bam. Sanki anne terliği gibi vuralım. Şöyle bam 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 yapıştıralım. Köşeye geçir, sıkıştır. Şöyle vur. Böyle de geçir. Perfect mi? Hayır, bir tane vurmuş galiba ucundan. Tamamdır. Tamam diyelim. Menüden şu silahlara gelelim. Günlük görevlerine bak falan filan. Şöyle şunu satın al diyelim. Bunun altındakini almak için üç level olmamız lazım. Bunun için de üç level. Aa, bunun için de üç level lazım. O zaman şuraya girelim, biraz savaşalım. Ilgına gelmiş. Hadi bir deneyelim lan. Aydın bir deneyelim. Tuğla. Vay tuğla vay. Bu arada o hikaye mevzusunu bir daha açmayacağım. Çünkü her karaktere öyle bakamam. Çünkü bu oyunda biz sadece dövüşürüz. Ama hikayeleri de güzel karakterlerin, hani hikayelerin olması güzel.
Şöyle yapalım. Tak tak falan filan. <laughs> Oo, sadece yere yatırarak kazanacağız gibi duruyor. Oo, kafamızı onu geçirmeye de iyiydi. Şöyle, hayır hayır hayır. Hayır, buna izin veremem. Şuradan. Hayır, elindekilerle bana vuramazsın ama vurunca ölüyorum ya. <laughs> Ilgına çekebildik sonunda ama yine de zor geçiyor. Tamam, şöyle vuralım. Oo, combo üstadı lakabını aldık. Yani başarımını kazandık. Keşke buradaki her başarım bir Google Play başarımı olsa da galiba zaten öyle. Çoğu var büyük ihtimal. Hepsi olmayabilir ama. Dur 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 dur. Bir durdan anla, durdan. Bir durdan anla, dur. Şöyle bir durmasını bil ki savaşı kazanabil. Beni sinirlendirmeyin ya. Round üçteyiz. Hadi bakalım biraz sesini kısalım. <laughs> Oo, çok kıstık lan. Şöyle bir tık açalım. Şöyle vuralım. La, la tuğla la tuğla. Elimdeki silahı düşürse mantıken zorluk yine imkansıza mı çıkıyor? Ilgın modda silahsız mı oynamış oluyoruz? Şöyle vuralım. Şuradan da böyle geçirelim. Takır takır. Şunu da şöyle vur. Tuğla'nın elindeki silahı da düşürdük. Tamam. Tamam. Şöyle birkaç tekme. Sonra silahla vurmuş gibi yap. Üstten tekme. Ağzını burnunu gırsino saldırısı. Bam. Döner tekme.
Şöyle bir kay. Uçan tekmeyi çak. O, o bize vurdu bu sefer. Uçan tek... Hay ananın. <laughs> Oradan yerden tekme vursaydım alırdım bu arada. Yerden tekme vur- vuramadım. Eğer yerden tekme vursaydım o savaşı kesinlikle ben kazanırdım. Korkarım daha iyi bir ekipman olmadan tuğlayı yenemezsin. Bilmem ne bilmem ne. Daha iyi silah al. Şu bu. O zaman burayı da oynayalım ve sonra videoyu bitirelim. Tron. Ben seni yenmemiş miydim ya? Yok, yenememiştim galiba. Aynen. Hadi bakalım. V S. Şöyle vur ağzına burnuna. Şöyle. Tam vur. Böyle yere yatır. Tak. O kafamıza geçirmeye de iyiydi. Şöyle şöyle. Sırf bu taktikle birini yenebilirim biliyor musunuz? Tak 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 diye. Böyle. Hadi lan bu tur sadece bu taktiği kullanalım. Sadece böyle vuralım yani. Hadi bakalım yenebileceğiz mi? Oo, bazı güzel saldırılar oluyor. Bu arada normalden uzun sürebilir ama normalden daha az canım gitti. Neyse şöyle savaşmaya başlayalım. Savaşmaya başlayınca kolay oluyor zaten. You win. Biliyorum aslan parçası, söylemene gerek yok. Tamam diyelim. üç level olduk. Profile gelelim. Şuradan al diyelim, al diyelim. Hangisini öğrensek? Bu neymiş? İlk vuruş roundunda ilk üç saniyede yüzde on oranında düşman sağlığı için düşürmek için yüzde kırk şans. Sağlık yüzde yirmi altındayken artı yüzde on beş hasar. Hmm. Bunu alalım şimdilik. Tamamdır. Şuraya gelelim.
Tabii ki bunu almayacağız. Bunu da alamayacağız ama. Şuraya gelelim. Bunu da alamayacağız. Bunu da alamayacağız. Tamamdır, o zaman şurada bitirelim. Arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepsini çok seviyorum. Yorum kısmından fikrinizi belirtmeyi belirtebilirsiniz. Videomu uygun gördüğünüz yerde paylaşabilirsiniz. Ve bye.